Efendim, ihracatın kalesi, istihdamın istihdam deposu, tekstil sektörünü konuşacağız. Türkiye'nin aslında olmazsa olmazlarında ama bugünlerde sıkıntılı e, mesajlar geliyor. Hem başkanla e, sevgili Fikret Kileci ile bunu değerlendireceğiz. Hem çözüm yollarını, çözüm mesajlarını aktaracağız. Yeni çıkış yolları üzerine beyin fırtınası yapacağız. Sevgili başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Celal Bey.
Siz Gaziantep'ten mi geldiniz?
Yok, dün buradaydım, evet.
Dün buradaydınız.
Ama bu, bugün akşam gideceğim.
Gideceksiniz. Evet. Nasıl Gaziantep'te her şey yolunda mı?
Tabii biz her zamanki gibiyiz. Yani çalışıyoruz ama hep sorunlarla uğraşıyoruz.
Doğru.
Çevremizdeki, etrafımızdaki birçok işlerle uğraşıp ki biz şu anda tekstilci olarak hakikaten çok büyük e,
Tekstilde müthiş bir rekabet var. Biraz onun sıkıntısını mı yaşıyoruz başkanım?
tekstildeki rekabet hiçbir zaman bitmez. Çünkü dünyadaki e, böyle en en çok insanların yapmak istediği işlerden bir tanesi. Dolayısıyla
Ülkeler tekstille kalkınmaya çalışıyorlar.
tekstille kalkınmaya çalışıyor. Çünkü tekstilin çok önemli getirileri var. İstihdam deposu, bir şekilde e, çevreci, gerekirse eğer çevreci üretimlere dönebilen, çok farklı alanları olan, tasarıma açık, yeniliğe açık, modaya açık. Yani insanların e, bir şekilde kendini okşadığı, kendini iyi hissettiği bir sektör. Ama bu buradaki en büyük problemimiz bizim açıkçası e, şu andaki konjektür, dünyanın içinde bulunduğu durum ve özellikle de tekstil sektöründeki değişim.
İşte biz o değişimi envanterler çıkartarak, tespitler yaparak, elimizdeki makinaların e, işte neler yapacağı konusunda fikir edinerek yönlendiremedik. Yani değişime sanki ayak uyduramadık gibi. Yani özellikle deprem bölgesinde çok büyük yatırımlar var. Şu anda e, atıl konumda, durumda. E, Sanki öyle bir hata yaptık diye düşünüyorum. Bilmiyorum ama.
Kesinlikle çok doğru. Bu soru için de teşekkür ederim. Ben bence bizim tekstil sektöründeki bütün sektörler için bu geçerli ama özellikle tekstil sektörü için oturup kendimizi bir test etmemiz lazım. Elimizdeki varlığımızı, elimizdeki kapasitemizi, yeteneklerimizi, gerek makine parkımız olarak, gerek insan kaynağı olarak, gerekse vizyonel olarak neredeyiz? Bunu çok iyi bir tespit etmemiz lazım. Yani envanterimizi koymamız lazım önümüze. Buna göre buradan sonraki adımları buna göre atmamız lazım. Yani şunu söylemeye çalışıyorum Celal Bey. Bizim çok önemli kapasitelerimiz, çok önemli yatırımlarımız var. Ama bu yatırımların bazıları, büyük çoğunluğu İhtiyacımızın ya da kullanabildiğimizin üstünde olan, atıl olan, eskimiş olan teknolojilerimiz de var. Bunları belirleyip, ihtiyacımızı da belirleyip buna göre plan yapmamız lazım. yüz ton, yüz birim iplik kapasitemiz varsa, bize elli birim lazımsa bu yüz birinciyi yapmanın kimseye bir faydası yok.
Evet.
Bu hem kaynak israfıdır hem de zaman israfı.
Hem de geri kalan o yüzü üretenler için kötü.
Onlar için de çok ciddi bir rekabet ortamı doğuyor ortaya.
Evet.
Evet. Dolayısıyla bunu birçok insan yanlış yorumluyor. Yani kimse kimseyi işte engellememeli. Elbette ki engellememeli ama bir şekilde onun böyle olduğunu anlatıp onlara izah edip en azından mesela burada biraz şey olacak, teşvik
Sistemini bu konuda yönlendirici olarak
bu konuda ciddi anlamda yönlendirmemiz lazım. Yani ihtiyaç olmayan üretimlere, kapasitelere, yatırımlara teşvik verilmemesi. İlla ki o sektörde bir yatırım yapacaksa arkadaşımız, yatırımcımız, o sektördeki açıkların belirlenerek ona göre yatırımcının yönlendirilmesi. Ha, bütün bunlara rağmen hala da yapmak istiyorsa tamamen kendi bileceği iştir. Aslında aslında kendi bileceği iş değil de bu ülkenin kaynaklarını, ülkenin zamanını, her şeyini hiçe sayıyor demektir.
doğru.
Ona da yapacak bir şey yok. Çünkü serbest piyasa ekonomisi o tamamen kendi düşünceleriyle alakalı bir şey.
Yani envanterleri, yani bu bunun e, yani özetlersek söylediğiniz şey, envanteri çıkartıp e, hangi konularda iyiyiz, hangi konularda e, geri adım atmalıyız, onların e, analizini yapıp yeni yol haritası e, tespit etmemiz lazım.
Elbette.
O yol haritası nasıl olmalı başkanım?
Şöyle, şimdi artık bir defa dünyada kesinlikle hiç kimsenin önceliği üzerindeki kıyafet değil.
Evet.
Yani ben işte şu kadar elbisem olsun, bu kadar ayakkabım olsun, bu kadar elime evime fazla fazla halılar alayım, havlular alayım, çar. Hiç kimsenin şu anda önceliği bu değil. Herkesin öncelikleri çok farklı. Dolayısıyla biz de sektör olarak buna göre hareket etmemiz lazım. Belli konularda, özellikle belli konularda kendimizi tanıyıp dünyanın eksiğine doğru gitmemiz lazım. Yani olmayan bir şeyi yapabilmenin peşine düşmemiz, yeni bir şeyler yapabilmemiz lazım. Bu nedir şu andaki günümüzdeki en popüler, en böyle trend olan konuşmalar? İşte bu ikiz dönüşümler, yeşil çevreci üretimler. Bunu yapmak için de insanlarımızı ciddi anlamda eğitmemiz lazım. Yani yüz birimlik bir işi bir liraya yapmaktansa bunu gerekirse üç liralık yapıp, katma değerli yapıp, az yapıp ona göre yapmamız lazım.
Evet.
Artı şimdi bu geçtiğimiz,
Mümkün bu. Bu mümkün diyorsunuz değil mi?
evet elbette ki mümkün.
Evet.
Yani şimdi bugün siz kendinizden pay biçin. Yani yirmi tane alacağınıza iki tane alacaksınız. Ama doğru olan ürünü alacaksınız. Fiyatı da düzgün olan ürünü alacaksınız. Bakın Bizim en büyük problemimiz Celal Bey, bunu özellikle bastırarak söylüyorum. Hiçbir zaman en ucuzu yapmak peşinde koşmamamız lazım.
Koşmam. Evet.
Ucuzun her zaman daha ucuzu vardır.
Bunu belki bir dönem yaptık ama artık bundan vazgeçmek, kesinlikle vazgeçmemiz.
Şöyle, o dönem o gerekiyordu.
Yani fiyata duyarlı üretim bizim işimiz değil artık.
Şimdi elbette bizim değil. Şöyle söyleyeyim, yani biz o dönem onu yapıyorduk. Şartlarımız müsaitti ve biz evet. çok böyle agresif bir üretici ülkeyiz. Yani şartlarımız, koşullarımız, rekabet gücü, bizim insanımızın kaynağı, her şey buna uygundu. Ama şu an değil. Biz rakiplerimiz üç yüz üç yüz elli dolar bandındaki bir işçilik maliyetinde aynı ürünü yaparken siz bin yüz bin iki yüz dolara bu işi yapamazsınız. Ama eğer ki siz bu orta gelir kuşağından çıkmak istemiyorsanız, bir şekilde kendinize seviye atlatmak istemiyorsanız bu o zaman problem yok, devam edebilirsiniz. Ama biz buradan eğer çıkmak istiyorsak, belli bir yere gelmek istiyorsak bunları ciddi anlamda bizim tekrardan düşünmemiz ve buna göre hareket edip buna göre plan yapmamız lazım.
Şimdi te, tekst, yani bu siz işçilik ücreti dediniz. Çünkü tekstilde işçilik ücreti çok önemli, maliyet maliyetin için çok önemli bir yere sahip. Onun için onu çok önemsiyorsunuz, onu ifade ediyorsunuz.
Kesinlikle.
Ee, onu sormuş arkadaşlar, e, izleyiciler, onu aktardılar. E, bu konuda da bir şeyler söyleyeyim bence.
Şöyle mesela bizim hazır giyimde işçiliğin, yani işçilik giderinin maliyet içerisindeki payı yüzde otuz otuz beş kırklara geliyor.
Çok büyük büyük.
Çok büyük oranlar bunlar. Çünkü emek yoğun bir iş bu. Hazır giyim tarafı. Bizim ham madde tarafı orada da var ama bu kadar yüksek değil. Sonuç itibariyle Celal Bey, biz kendi sektörümüzü hep dört sektör birlikte düşünüyoruz. Tekstil, hazır giyim, halı ve deri. Bu sektörler işçilik ve emek yoğun sektörler. Dolayısıyla burada bizim için işçilik maliyetleri çok çok önemli. Şimdi dönecek, şimdi iş kura gelecek mesela. Kur evet çok önemli ama asla en önemli değil. Burada önemli olan bizim ihracatçının bir şekilde bu konuda desteklenmesi. Yani nedir? Siz ihracatçının kurunu, ihracatçının bir takım üstündeki maliyetleri, bunları eğer düşürebilirsek eğer bizim için bu bir geçiş noktası olacak. Ve yine de bu illaki bu sistemle sonuna kadar gidecek demek değil. Bu geçiş sürecinde, bu geçiş periyodunda en az hasarla bu işten bir şekilde dönmemiz, dönüştürmemiz, dönmek değil yanlış olmasın, dönüştürmemiz gerekiyor.
Yani o şey diyorlar ya, biz e, modayı e, belirleyen, modayı e, he, yani modaya üretim yapmayı hedefleyen, işte e, markaların e, bütün e, şeylerini, e, ihtiyaçlarını gideren bir e, tedarikçi pozisyonuna gelmeliyiz. Bu mesela bir çıkış olabilir mi?
Şöyle e, markaların tedarikçiliğinden öte, yani çok ütopik gelebilir ama o markalar biz olmalıyız.
Ha, yani o müthiş bir hedef.
Yani yani hedefimiz bu olmalı.
Bu olmalı.
Ama oraya giderken buralardan biz bugün
Ama hedefi bunu koymazsanız sürekli markaların üreticisi olur.
Celal Bey, işin kolay olan tarafı bu.
Evet.
Bu çok kolay. Sizin maliyetleriniz uyuyorsa bu çok kolay olan bir şey. Ama artık kolay olan değil, ucuz olan değil, doğru olan ve yöntemli olan işler ön plana çıkıyor.
Mesela biz Maraş'ta bir e, geçmişte fabrika görmüştük. Orada on e, euroya üretilen e, tişörtler, işte şeyler e, mağazada elli euroya, yüz euroya satılıyor. Yani esas parayı marka kazanıyor. Hiçbir elini sıcak sudan soğuk suya sokmuyor. Üretimi biz yapıyoruz. E, Nakliyesine kadar her şeyini biz yapıyoruz. O sadece markasını basıyor üstüne. Bu, bu noktaya doğru evrilmek gerekiyor.
Kesinlikle bakın, bugüne kadar biz hep birilerine çalıştık. Biz bundan sonra birilerine kendimize çalıştırmayı öğrenmezsek eğer, bu yönteme doğru gitmezsek eğer, yani bizden önceki ülkelerin yaptığı gibi, bunu Avrupa bu şekilde yaptı, Amerika bu şekilde yaptı.
Evet.
Önce kendileri üretiyorlardı. Sonra baktılar ki onu başka yerde üretmek, orada üretmekten çok daha avantajlı. Tersine döndüler. Evet, şu anda Amerika'da e, duyumlar alıyoruz. Onlar da belli üretimleri kendi işlerine alıyorlar ama bu tamamen devlet politikası. Pandemi gibi diğer bir takım sıkıntılar olduğunda tamamen dışa bağımlı olmamak adına atılan adımlar gayet de doğru adımlar. Şimdi Celal Bey, biz ülke olarak ve ben kendi sektörüm için söylüyorum, cidden çok ayrıcalıklı bir sektörüz ve ayrıcalıklı bir ülkeyiz. Bu konuların hepsine bizim çok çabuk adapte olma yeteneğimiz, kabiliyetimiz var. Bunu değerlendirmemiz lazım. Biz hala sırf kazanç olsun diye ya da belli şeylerden fedakarlık etmeden bir noktaya gelmeye çalışırsak, inanın ileride çok daha büyük bedeller, çok daha büyük cezalar öderiz.
Öderiz.
Sektör olarak, ülke olarak.
Bu arada siz işin yeşil tarafıyla da e, hem e, kişisel olarak yani şirketleriniz var o alanda, hem de kurum yani sektör olarak da bu tarafı çok önemli. İşte yeşil mütabakat vesaire tartışmaları en çok e, sizin sektörü ilgilendiriyor. E, o noktada e, ki gelişmeler, son gelişmeler nedir? Bir engel mi yeşil mutabakat? Bizi engellemek için e, kullanılan bir manivela mı? Yoksa gerçekten dünyanın kurtarılmasına dönük bir çalışma mı? Orada kafamız karışık biraz
Valla Celal Bey, bu nereden baktığımıza bağlı açıkçası. Siz o pencereden bakarsanız bunlar bizi engellemek için bu işleri yapıyor diyebiliriz.
diyebilirim.
Haklılar. Bu taraftan bakarsanız da ya kardeşim bak, dünyanın en çok Bu konuşulduğu için söylüyorum. Çevreye zarar veren sektörlerinden bir tanesi olarak gösteriliyor bizim sektörümüz. Çok haksızlar mı? Değiller. Bizim özellikle boya prosesinde çok işte kimyasallarla o çok ciddi anlamda özellikle su tüketimiyle alakalı. Yani dünyanın en büyük problemi su. Bununla alakalı bizim e, ciddi sorunlarımız var sektör olarak. Şimdi dünya burada çok önemli teknolojilerle yeni sistemlere geçiyor. Biz de geçiyoruz. Biz de bunun e, doğru yöntemlerini bulup araştırıp ona göre bizler de geçiyoruz. Bakın şu anda Türkiye'de tekstil sektörünün bir numaralı bir numaralı işi yaptığı üretimin, yaptığı üret, e, ürünlerin doğaya ne kadar az zarar verir bunun hesabını yapıyor. Herkes dönüşümün peşinde. Gerek dijital dönüşüm, gerek yeşil dönüşüm, gerek finansman tarafında her konuda bunun hepimiz hesabını yapıyoruz. Yani dolayısıyla bizim bundan sonraki süreçte bu dönüşüm işine çok eğilmemiz lazım.
Anladım.
Sorunuzun cevabı bence, bu benim kendi fikrim, bu bir yaptırım ya da bir engelleme değil. Bu olmazsa olmaz.
Olmasımız. Evet. Yani siz o anlamda zaten kuruluş olarak da e, önlemini almış çok sayıda yeşil şirket var sizde. Atık vesaire ile ilgili değil mi?
Evet, evet, evet.
Ya o konuyla da kafa e, yoran bir.
Evet, ben kendim yaklaşık yirmi yıldır e, bu işler, kendi ufak kendi çapımda yaptığım işlerden bir tanesidir bu.
Evet.
E, ve bana göre önümüzdeki yüzyılın en önemli işlerinden bir tanesidir bu e, atık işi, atık yönetimi, atığın tekrar kazanılması, üretilen ürünlerin doğaya dost olması, lojistik, bilişim dünyası, bunlar e, önümüzdeki yüzyılın e, meslekleri diye biliyorum.
Evet. Yani dijital dönüşüm ve yeşil ekonomi önümüzdeki dönemde çok öne çıkacak.
Evet.
Tam da bu noktada siz aynı zamanda Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin başkan vekilisiniz. E, ihracat da çok mecburen tabii, yani İhracatçılar Meclisi olunca ihracatla da çok ilgilisiniz. Bizim de umudumuz ihracat. Yani e, ihracat olmazsa olmazımız. Gerçi işte tekstili konuştuk, orada bazı sıkıntılar var ama genel olarak değerlendirdiğinizde e, bizim bu umutla ilgili e, sıkıntımız olabilir mi? Umudumuz olmaya devam etsin mi ihracat?
Celal Bey, bizim ülkemizin ihracatı alt toplamda düşmüyor. Belli sektörler aşağı doğru iniyor, belli sektörler çok ciddi ivme kazanıyor. Şundan kimsenin şüphesi olmasın. Bu ülkenin ihracatı asla düşmez. Bu ülkenin ihracatı her zaman belli bir yerde kalır. Çünkü bu ülkenin jeopolitik konumu, insan kaynağı, her alanda geçmişteki tecrübeleri burada öne çıkmasını sağlıyor. Yeter ki bunu biz kendi işte bu Türkiye'de yirmi yedi sektörün on dört tanesi yükseliyor, on üç tanesi düşüyor.
Evet.
Baktığınızda bu yarı yarıya gibi yaklaşık, mesela düşen sektörler yüzde elli küsur, yükselenler de yüzde kırk sekiz kırk yedi gibi. Yani buraları, bu rakamları, analizleri iyi yapmamız lazım. Celal Bey, bundan sonraki süreçte şöyle bir durum var. İnsanların eskiden finansal kaynaklar çok önemliydi. Yani para çok önemliydi bir defa.
Doğru.
Ama artık paradan daha ziyade o paraya yön veren, yapılan işlere yön veren beşeri kaynak çok çok daha önemli hale geldi. Dolayısıyla yani bizim ülke olarak alt toplamda geriye kalma şansımız bence yok. Ne yaparsa yapsınlar, kim ne, nereden ne yaparsa yapsın bunu beceremezler. Bir, belli sektör aşağı iner, belli, ben size dedim işte bir milyon iki yüz elli bin kişi çalışırken şu an bir milyona düştü. Ama bu iki yüz elli bin kişi sokağa düşmedi ki. Öbür tarafta zaten ciddi bir eleman açığı da var.
Aranıyordu. Evet.
Eleman da yani yer değiştiriyor. Bir şekilde terazinin e, buluyor.
Su akar yolunu bulur.
Yani bizim bizim ülkemizde eğer doğru kullanırsak, doğru planlarsak hiçbir şekilde bu tür sorunları yaşamayız.
Evet.
Ama yeter ki planlı hareket edelim, mantıklı hareket edelim. Popülizmden uzak duralım, açık ve net söyleyeyim. Yani e, belli şeyleri kazanmak için belli şeylerden fedakarlık etmeyi bilmemiz ve buna e, bir şekilde razı olmamız gerekiyor. Bundan şunu kastetmiyorum. Yani fedakarlık yaparken bir tarafı yok sayıp değil. Bu geçiş süreçlerini çok iyi planlamamız lazım. Artı bu fedakarlığı tek taraflı yapmamamız lazım. Yani bu fedakarlığı bir yerden beklerseniz öbür tarafa hiçbir şey dokunmazsa burada bir haksızlık doğuyor. Dolayısıyla eşit e, imkanlarla, eşit fedakarlıklarla bu ülkeyi biz tekst, üretim tarafında, özellikle ihracat tarafında e, çok iyi yerlere, bakın bugün savunma sanayi bizim göz bebeğimiz.
Evet. Gıdada da mesela değil mi? Son dönemde Kazım Taycı diyor ki biz çok iyi gidiyoruz diyor.
Gıda aynı şekilde,
Bilmiyorum.
gıdacılar e, yani hakikaten çok iyi gidiyorlar.
Evet.
Çünkü biz bir
Gaziantep'te de çok e, önemli kuruluşlar.
bizde bizim bizim özelliğimiz şu Celal Bey, bizde sektör çok geniş. Ürün yelpazesi çok geniş.
Her sektör var. Evet.
Bizde ambalaj da var.
Bir de başarılı başarılı girişimciler de.
Bizde başarısız adamın olma şansı yok, yok Celal Bey. Yani o topraklarda eğer yani böyle birazcık rehavetiniz varsa, birazcık rahatlığınız var, başarılı olamazsınız. Birisi gelir sizi indirir aşağı, başkası gelir.
Evet.
Yani biz de bizim coğrafyamızda, bizim topraklarımızda, Güneydoğu'da insanın başarısız olma şansı yok. Ya başarılı olacaksınızdır ya da ya da başarılı olacaksın, yoksa da kaybolur gidersiniz.
Ya başarılı olacaksın. Kaybolur gidersin. Evet. Yani çünkü bakıyorum ben son dönemde e, işte Birbiri ardına yeni yatırımlar var. Halka açılan şirketler var sizde. Yani Gaziantep, yani bir de depremden de etkilendi sonuç olarak yani Gaziantep. Gerçi iki ilçesi etkilendi ama yani depremin bütün olumsuzlukları da Gaziantep'e, Gaziantep diğer kentlere yardım etmeye çalışıyor. Baktığınızda dimdik ayaktasınız yani yine.
Her zaman da ayakta kalacağız. Hiç bunun şeyi yok yani. Biz biz yıkılmayız. Biz Kurtuluş Savaşı görmüş, o on bir ay altı bin üç yüz on yedi şehidi vermiş bir şehiriz. Bizim atalarımızdan, dedelerimizden aldığımız o güç, o feyizle bizi pek yıkacaklarını zannetmiyorum. Yani biz aç kalırız ama hiçbir zaman kimseye e, boyun eğmeyiz. Öyle söyleyeyim.
Başkanım siz aynı zamanda genç kuşaklarla da çalışmayı seviyorsunuz. Hatta kendi kuruluşunuzda da gençler var. İşte kendi çocuklarınız da var. Nasıl buluyorsunuz onları?
Vallahi umudumuz, geleceğimiz onlar. Biz o gençlere ne kadar fırsat verirsek,
Siz veriyorsunuz da fırsat.
kesinlikle benim şu anda şirketimde oğlum, kızım, yeğenlerim, yani hep gençler var.
Evet. Evet.
Onlarla beraber yürümeye çalışıyoruz. <clears throat> Gençlerin önünü açmak lazım Celal Bey. Gençlere fırsat vermek lazım. Bu çocukları eğer fırsat vermezsek, bunları önünü açmazsak, ilelebet bu işleri biz yapamayız. Böyle bir şey mümkün değil.
Bir de onların e, yeni katacak var değil mi?
Hiç
Yani öyle yeni vizyonları, yeni katacakları şeyler çok farklı bir noktaya taşıyabilirler. Hem ülkeyi hem şirketleri diye düşünüyorum ben, bilmiyorum ben.
kesin, kesinlikle çok doğru söylüyor. Bizim bakmadığımız, hani az önce bir soru sordunuz. İşte bu yeşil dönüşüm hangi pencereden baktığınıza bağlı.
Evet. Baktığınızda.
Bunlar çok farklı bir perspektiften bakıyorlar.
Bir sürü pencereyi bir arada görebilme şansına sahipler.
Aynı anda yani bizler o kadar yetenekli değiliz.
Evet.
Yani bu bir gerçek. Biz hiçbirimiz onların gördüklerini e, tabii tabii yok ya şöyle.
Ama siz de kurmuşsunuz işte bu yapıyı kurmuşsunuz. Onlar daha yukarı taşıması lazım şimdi.
Bakın Celal Bey, bugün ülkemizde yani bu gençlerin girdiği birçok işler var. Bizim e, özellikle bu Tim T E P girişim evinde sürekli içlerindeyiz.
Evet.
Sürekli onlarla birlikte bir şeyler yapmaya çalışıyoruz, dinliyoruz. Abi çok enteresan, çok ilginç fikirleri var, görüşleri var, projeleri var. Ha bunların büyük çoğunluğu havada kalabilir. Hiç önemli değil. Yani yüz tane de bin tane de bir tane iki tane çıksa e, o bizim için yeterli yani.
Tutsa yeter diyorsunuz. Yeterlidir. Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bu gençlere yönelik mesajınızı da noktalamak isterim. Ee, gençlere şans verin diyorsunuz.
Kesinlikle. Gençler bizim geleceğimiz.
Geleceğimiz diyorsunuz. Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Gaziantep'e ve TİM'e selamlar.
Baş.
Efendim gençler bizim geleceğimiz, onlara şans verin. Böyle noktalayalım. Çünkü e, biraz olumsuz sıkıntılarla başladık. Ama e, yeni pencere, yeni umut burası. E, görüşmek üzere, hoşça kalın diyoruz.